Gel.
Bir bey geldi efendim, sizi görmek istiyor. Çok önemliymiş.
Kimmiş? Nedir o?
Yolda buldum beyim. İçinde sizi alakadar edecek şeyler var. Olmadık birinin eline geçmesin diye size getirdim.
Siz çıkın Nurten Hanım. Neymiş beni alakadar eden şeyler?
Buyurun kendiniz bakın isterseniz.
Ne öyle?
Şermin'in çantası.
Sende ne arıyor?
Bu pasaportu. Fransa'ya bir de uçak bileti var. Biletin tarihine bak anne. Benim mahkemenin olduğu gün.
Demek ki mahkemeye gelmeyip kaçacakmış. Şermin işte. Çanta eline nasıl geçti senin?
Kaza yerinde bulmuşlar, bana getirdiler anne.
Eğer kaza geçirmeseydi şu anda Paris'te fink atıyordu.
Bizim paramızla krallar gibi yaşıyordu. Bir de bu kadına senet imzalıyorsun. Hem de dört yüz bin lira.
Anne sen ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına?
Ne yapacaktım Demir? Şermin bedavaya ifadesini değiştirir mi sence?
E hani borçları silmiştin? yedi yüz bin lira. Yetmiyor mu?
Yetmemiş demek ki. Yetmemiş. Kadın beni dar günümde bulmuş, sıkıştırmış. Bırakır mı?
İmzalamayacaktın anne.
Ne yapacaktım peki? Ha? Ne yapacaktım? O ilmik senin boğazındayken ne yapacaktım? Şermin benden değil yedi yüz bin lira. Canımı istese verirdim, anladın mı? Canımı istese verirdim.
Hem ifadesini geri almayacaktı. Hem de parayı alıp kaçacaktı kurnaz.
Kaçamadı işte. Hayati Bey'i ara da Şermin'in davasını geri çekmesin. İşlemleri tekrar başlatsın. Parasına da tedbir koysunlar.
Alo. Evet Hayati Bey. Anladım.
Ne oldu?
Acilen savcılığa gelebilir misiniz diye soruyor.
Silahı avcılar bulmuş. Cinayet mahallinin birkaç kilometre uzağında. Jandarmaya teslim etmişler.
Bulunan silahla vurulduğu kesin mi?
Vallahi balistik raporu öyle söylüyor. Maktul Cengaver Çimen'in vücudundan çıkan parçalarla yüzde yüz eşleşme sağlanmış. Parmak izi raporu da hazır. İnceleme neticesinde cinayet silahının üzerinde biri net, diğeri kısmen iki parmak izi bulunmuş.
İzler kime aitmiş?
Size ait olanı yok. Sizin parmak iziniz çıkmadı.
Ondan eminim zaten savcı hanım. Cengaveri kim öldürmüş onu söyleyin.
Vallahi henüz bilmiyoruz Demir Bey. Parmak izi emniyet kayıtlarıyla uyuşmadı. Yani katilimiz her kimse daha önceden bir sabıkası yok.
Sayın savcım, bu durumda Demir Bey'in vaziyetiyle alakalı herhangi bir duruma...
Ben bir mütalaa yazıp Demir Bey'in beraatini talep edeceğim. Demir Bey, şu andan itibaren Cengaver Çimen cinayetinin katil zanlısı değilsiniz. Geçmiş olsun.